Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lunc Coin'imizi inceleyeceğiz. Ee, Lunc Coin'imizin şu anlık bir e, gördüğünüz gibi düşüşü var. Bu düşüşten sonra tekrardan bir yükselişe doğru e, gidiyor gibi gözüküyor. Çünkü fiyatımızın üstünde de bir kapanış gelmiş. Bunu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bu yükselişimiz devam edecek yoksa düşüşe devam edecek? Bunlara bakacağız. Ee, büyük ihtimalle yükselişine devam edecektir diye düşünüyoruz ama tabii e, önce grafiğimize bakmamız lazım. Neyse. Ee, sonrasında bir de CoinMarketCap'imizdeki verilerimizi inceleyip videomuzu çok uzatmadan kapatacağız. Ee, Lunc Coin'imize baktığımız zaten bir yükseliş gözüküyor. Yüzde kaçlık bir yükseliş olmuş şu anlık. Ee, yüzde üçlük kadar zaten bir yükselişi daha gelmiş, yeni gelmiş. Neyse, e, onun dışında dediğim gibi CoinMarketCap'imize bakıp videomuzu çok uzatmadan kapatırız. Ee, videoya geçmeden önce şunları söylemek istiyorum. Ee, aşağıda Telegram kanalımız bulunuyor. Bu Telegram kanalımızdan e, birçok coin'imizin e, şeylerine, analizlerine ulaşabilirsiniz. Yükseliş mi yaşayacak, düşüş mü yaşayacak? Bunlara ulaşabilirsiniz. Aşağıda kal bulunuyor Telegram kanalımızda. Ee, bir de videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan, satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Bir de kanalımıza abone olup videomuzu beğenip desteğinizi gösterirseniz seviniriz. Sizler için her gün birçok coin'in videosu çekmeye çalışıyoruz. O yüzden sizlerin desteğinize de ihtiyacımız var. Şimdi ilk başta CoinMarketCap'imize bakalım bence. Sonrasında bir e, grafiğimize bakıp videomuzu da çok uzatmadan kapatırız. E, şimdi baktığımız zaman Lunc Coin'imizin burada sözleşmeleri bulunuyor. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bir e, sözleşmesi varmış Lunc Coin'imizin şu anlık. E, şu anlık değeri de on iki yetmiş sekizmiş. En son yüzde bir nokta yetmiş sekizlik kadar da bir e, yükselişimiz olmuş. Burada Lunc Coin'imizin piyasa değeri var. Burada tamamen seriltilmiş piyasa değeri var. Burada da hacim var. Hacim olarak da son yirmi dört saat içinde yüzde otuzluk kadar bir düşüşü varmış. Ee, burada da Lunc Coin'imizin dolaşan ve toplam arzı var. Aşağı indiğimiz zaman burada Lunc Coin hakkında bilgiler var. Bunları okumak isterseniz diye ben yavaşça geçiyorum. Sizler videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Burada da listelendiği mağazalar var. Şu anlık kaç tane mağaza listelendiğine bakmak istiyorum. doksan bir tane mağaza listeleniyormuş. Bu doksan bir mağazadan en yüksek hacim olarak Binance'mış. Ee, Binance'da yüzde on dokuzluk kadar bir hacmi varmış. Sonra X T nokta com diye bir mağazamız varmış. Burada da yüzde on üçlük kadar bir hacmi varmış. Ee, burada sol tarafta gördüğünüzde, e, dolar cinsinden, e, hacimlerimiz mağazalarımızdaki. Burada da sol tarafta gördüğümüz mağazadaki listelendiği fiyat. Ee, mesela Binance'da on iki yetmiş sekizmiş. Bu mağazamızda on iki yetmiş dokuzmuş gibi. Yani bu şekilde devam ediyor. Artık buradan hangi kullandığınız mağazaya falan bakmak isterseniz CoinMarketCap'e girerek hem mağazadaki listelendiği fiyat hacmine, yüzdelik hacmine, bir de güven derecesine bakabilirsiniz. Bu güven derecelerinden yeşil olanlar yüksek, e, sarı olanlar da orta güven derecesi olan mağazalarımız oluyor.
Ee, onun dışında buradan açacak pek de başka bir şeyimiz yok. İsterseniz bir grafiğimize bakalım. Şimdi dediğim gibi iki adet, e, göstergemiz var. Bir R S I, bir M A C D göstergemiz. Bu göstergelerimizle bir, e, analizimize bakalım. Şimdi R S I'mizi önce bir açalım. E, burada gördüğünüz gibi R S I'miz bizlere bir yükseliş sinyali vermiş. E, şurada bir yükselişimiz sinyalini vermiş ve burada da kapanışını yapmış. E, yani fiyatımız üstte bir kapanış yapmış mum grafiğimizde. E, burada da M A C D göstergemiz en son şurada bir düşüş vermişti. Onun dışında herhangi bir şey vermemiş. E, şu an büyük ihtimalle, e, saat ikide, e, bir kapanışını verecektir diye düşünüyoruz. Eğer ki zaten bu kapanış gelirse, e, yükselişin olacağını söylemiş olacak burada aynı şekilde bizlere. E, ben açıkçası kapanışın geleceğini düşünüyorum. E, ve fiyatımızın üstüne de bir kapanış gelmiş ve yükselişe, e, geçeceğini düşünüyorum. E, zaten yükselişe geçerse Telegram kanalımızda, e, paylaşabiliriz bunu da. E, yani Telegram kanalımızda şu anda paylaşabiliriz bir tane daha şeyimizi, grafik analizimizi. E, Telegram kanalımıza da dediğim gibi açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. E, sadece çektiğimiz coinlerimizin videosunda bulunan analizler değil, birçok coin'imizin analizini yapıyoruz. Değişik değişik başka başka coinlerimizin. Neyse, e, şu anlık biz açıkçası yükseliş bekliyoruz. E, yüzde kaçlık bir yükseliş gelir diye sorarsanız şu anki fiyattan bakacak olursak bir yüzde altılık yedilik kadar bir, e, yükselişin olabileceğine inanıyoruz şu anlık. E, bu yüzde altılık yedilik yükselişten sonra ne olur onu zaten ya Telegram kanalımızda tekrardan paylaşırız. Yani bu yükselişten sonra tekrardan paylaşırız. Ya da videosunu çekip, e, neler olacağını görürüz. E, o yüzden kesinlikle Telegram kanalımıza abone olup videomuza, e, yani kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı kesin unutmayın dedim. E, onun dışında şu, dediğim gibi yüzde elli kadar bir yükseliş gelecektir. Sonrasında neler olacağını sizlerle birlikte tekrardan bakarız. Neyse, videomuzu uzatıp sizlerin de canını sıkmayalım. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.